Ederim efendim iyiyiz.
He iyilemiş kapat kızım fazla yazmasın.
Hanımefendiciğim siz nasılsınız?
İyiyim efendim teşekkür ederim. Ha bak ya yine görüntü takıldı.
Oluyor bazen böyle. Hıh, geldim. Hoş geldiniz.
Efendim gençler MSN'de tanışmışlar, webcam'de görüşmüşler, Facebook'tan birbirlerini dürtmüşler.
Uzatma yeter.
Normalde evinize gelip istememiz gerekiyordu. Ama İstanbul'un öbür ucu. Malum hele bir dünür olalım illaki görüşürüz. Allah'ın emriyle kızınızı istiyoruz.
Oo ne kolay.
Efendim cevabınız?
Oğlunuz ne iş yapar? Kesin bu krizde işsizdir. Kızı vermekten kurtulduk.
Oğlum özel bir şirkette çalışıyor beyefendi.
Çalışsın ne yazar? Sizin oğlunuzun maaşı benim kızımın yaktığı elektriğe yetmez. Siz son zamanlarda elektriğe gelen zamın farkında mısınız?
A- ayıptır söylemesi oğlum yedi bin lira maaş alıyor beyefendi.
Yeni yedi bin.
Evet.
Yuh niye bu kadar işsiz olduğu anlaşılıyor. Herif herkesin maaşını tek başına alıyormuş. Gene de olmaz beyefendi. Oğlumuz çok kazanıyor. İleride dost tutar kızımı mutsuz eder.
Olur mu öyle şey hayatım ben sana aşığım.
Bak ben mo Manasıyla ne olacak?
E- Efendim cevabınız?
Biraz mı? On yıl kadar.
Ya uzatma ayıp ol adama yeter.
Ee, o zaman verdim gitti.
Öp babanın elini. Yani öpücük gönder.
Sen de, sen de bir titreşim yolla bari.
Te- detaylarını daha sonra görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Yaparız.